Evet, çok değerli basın mensupları, iki Şubat Dünya Sulak Alanlar Günü münasebetiyle bugün Uluabat e, Gölü'ndeyiz. E, Dünya Sulak Alanlar Günü bu sene iki Şubat'ta tekrar kutlanacak. Bunun teması insan e, ve doğa için sulak alanlar teması olacak. Sulak alanlar bize göre ülkemizin e, akciğeridir. Tabiat ananın bize göre kalbidir. Sulak alanlar geçmişte belki çok değeri bilinmemekle beraber bataklık dediğimiz sulak alanların birçoğu da kurutulma cihetine gitmiştir. Halbuki gerçekten doğayı besleyen e, ve biyolojik çeşitliliği besleyen e, çok önemli bir konumdadır doğadaki, tabiattaki e, işlevleri açısından. E, bizim bin dokuz yüz doksan dört yılından itibaren Ramsar e, e, Sözleşmesi'ne Türkiye taraf olmuştur. Ramsar alanı dediğimiz yerler hem e, sulak alanlar hem de sulak alanlardaki biyoçeşitliliğin konuşma, e, korunmasına yönelik çalışmalardır bunlar. E, bugün Türkiye'de on dört tane Ramsar alanımız var, e, koruma altında olan, ama Ramsar alanlarının ötesinde de toplamda doksan beş tane koruma alanımız var. Yani Ramsar alanıyla e, kabaca e, önemli bir alanı korurken bunun ötesinde de doksan beş tane sulak alanı yaklaşık bir milyon hektarın üzerinde bir alandır. Bu alanda ülkemiz yüz ölçümünde aşağı yukarı yüzde bir, bir buçuğa denk gelen bir alandır. Ee, biz e, her zaman olduğu gibi e, özellikle son yirmi senede e, her gün ve daima olarak e, tabiat alanlarımızı, yeşil alanlarımızı, sulak alanlarımızı koruma gayesiyle çalışıyoruz. Çalışmaya da devam edeceğiz. Tekrar ben buradan bu vesileyle iki Şubat Dünya Sulak Alanlar Günümüzün kutlu olmasını diliyorum. Hepinize teşekkür ediyorum.